Sevgili izleyiciler, Leblebi TV ekranlarından herkese merhaba. Bugün Çorum'un önemli semt pazarlarından biri olan Çarşamba Pazarı'ndayız. Leblebi TV ekibi olarak Çorum halkına pazar arabalarını ne kadarlık bütçeyle doldurabildiklerini soracağız.
Neyle emekli maaşıyla biz geçinemiyor. Buna bir dur desinler. Marketlere varıyor, markete giremiyor, pazara geliyor, pazara giremiyor. Ekmek oldu 1750. Bu insan aldığı 2 milyarla nasıl geçinecek? Size soruyorum.
100-150'ye doluyordu. Şimdi 300-500'e yetiştiremiyor gülüm. Bir marul olmuş 2 lira 3 lira. Maydenizi. Kardeş onu diye ne kadar vatandaş kana alıyor. Görüyorsun aldığı emeklinin parası yok kızım. Allah razı olsun, elimizi verdik kolumuzu alamıyor. Kartlar öyle geliyor, borçlar öyle geliyor. İki de bebek oku diyorsun. Başına bela, ne diyelim?
Fiyatlar hiçbir zaman uygun değil. Millet acından ölüyor. 500 milyonundan gittim salı pazarına geçen. 500 milyonda da kendimize daha alışveriş bile etmedim ev için. 500 milyon nereye gitti bilmiyorum. İki bidon koydum sadece şöyle küçük küçük.
60 nohut aldık 2 kilo, kuşburnu aldık 5 kilo. Daha domates, patlıcan da almadık. Biber aldık işte onlar.
Ev kira, elektrik, su, doğalgaz hiçbir şeyi veremedik. Yemin ediyorum yani bitik, hepimiz öldük yani. Dayanacak gücümüz kalmadı artık yavrum ya. Şimdi 200 milyondan geldim, şimdi ne alacağım? Her şey ateş pahasına.
Ben 100 lirayla geldim. Ha 40 liram kaldı. 40 liraya da ne alayım? 4 kilo dolaba koymaya bamya aldım.
Pazar fiyatları şimdi şu şekilde normal. Çiftçinin malı köyden geliyorsa normal ama eğer şeyden geliyorsa, hal yasasına uyuyorlarsa çok iyi, uymuyorlarsa iyi değil. Onu da ben bilmiyorum.
%40-50 fark ediyor maalesef.
Bir şey diyemiyorum.
Şu anda kaybetmiş durumdayız. Neredeyse yani intihara kadar gideceğiz.
Aynen aynen. Yemin ediyorum yaşama duygumu kaçırdım.
Bittik biz.
Artık yaşamak istemiyorum. Yani benim gibi çok insanlar var yavrum.
Borç, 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 borç. Nereye kadar borç? Tamam da adam da yani vermeyecek bize artık borç. Ala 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 bittik. Yani ödemesini yapamıyorum. Aldığımız aylık 600-700 milyon.
Yaşamaz. Vallahi ne yaşıyorum? Yemin ederim Kur'an-ı Kerim çarpsın. Yemin ediyorum inanın değil. Bu dünyada yaşama duygum kayboldu. Bitti artık. Sevincim kalmadı.
Bir oğlum var, oğlumu da evlendiremiyorum, kaldım yani. Ben biteyim.
Millet geçmişinden daha kafayı yoruyor, geçmişinden. Ben şimdi istiyorum şimdi. Ne geçmişe gidiyorsunuz siz daha? Neyin geçmişi? Biz sene 19 sene 20 sene başımızda tuttuk. Ne yapıyoruz biz daha? Neyse ben konuşmayayım.
Aslında 100 lirayla çıktığım zaman bir sürü bir şey alabiliyordum. Ama şu anda mümkün değil. Bir sürü şey çok pahalılaştı. Alım gücümüz düştü.
Maaşlar geri vuruyor. Pazar ileri doğru çıkıyor. Sağ olsun Cumhurbaşkanı herhalde bu işe bir çare bulacak. Bekliyoruz. Hayırlısı.
Yani daha önceden mesela 50 liraya doldurduğunu şu anda 100 liraya doldurabiliyorsun. Yani iki katı diyebilirim.
Fiyatlar ateş pahası. Gün günü artıyor. Hiç uzulacak yok. Bugün aldığımız fiyat haftaya bunun iki kat oluyor. Bizi bu hale düşürenler utansın. Ne yapayım?
Yavrum vallahi çok pahalı. Allah hayırlısını versin de ne yaparak ne ederek. Vallahi bir emekliliğin umuduna. Allah sağlık saatlik versin. Başka bir şey demiyorum kızım. Hayırlısı versin. Ne yapacağın olsun.
Kışın ne olur? Tabii ki her şey azalıyor. Haliyle normal fiyatlar. Öyle pahalı falan değil. Mevsime göre.
Hem de aşırı pahalı. Giden seneki 1 milyonluk patlıcan bu sene 3,5-4 lira. %300-400 artmış.
Gücümüz yetmiyor, alamıyor. Ha, bundan gidiyorum. Ne yapayım? Bir yaşlık maaş alayım. O da yetmiyor. Eşim hasta yatıyor vallahi. Ben de şeker hastasıyım.
30 milyon param kaldı. Her şey başını almış gidiyor. Hani bu kadar da olmaz. Şöyle bir şey vardır ki yavrum bak. Cenab-ı Allah bu hastalığı indirdi, kaldırmıyor. Niye? İnsanlarımızın fiilinden. Anlıyor musunuz? Ha, insanlarımızın fiilinden. Şu soğan 5 lira, 10 lira. Şimdi her şeyin bol zamanı. Biz de zamanından ektik, biçtik, kaldırdık. Anlıyor musunuz? Ha, şurada kelem sordum 10 lira, 15 lira, 20 lira.
Enflasyon %5'ten, yani memur emeklisine %5 zam veriyor. Enflasyon %30. Yani zam verdim diye bar var bağırıyorlar. Ha, benim diyeceğim bu, yani enflasyona göre zam versin. Memura, işçiye, emekliye kime ne zam verecekse enflasyona göre versinler yani.
Eskiden şu 40-50 liraya doluyordu. Şimdi 200'den aşağı dolduramazsın.
Ucuz yok fiyat. Evvel iyiydi bu, şimdi pahalı.
Yani çok önceki 20 milyona çok hani pazar arabamızı dolduruyorduk. Şimdi 100 liraya dolduramıyoruz. Yani çok. Onlar da, esnaflar da haklı. Biz de haklıyız. Yemeyince de olmuyor.
Bana göre iyi yani. Yani herkes de bilemezsin yani.
Pazar arabamız çok güzel doluyor. Allah'ıma sonsuz şükürler olsun. Bu pazar arabası 1 milyara da dolsa yine aynı devam edeceğiz.
Yani fiyatlar bayağı uçmuş. Özellikle salata Domates gibi malzemeler %100 artmış. Yani bir ay önce atıyorum 300-400 lira ettiğimiz şimdi 650 lirayı geçmiş yani.
Yetmiyor. Emeklimiz yok daha. İşte kıt kanaat geçiniyor ya çoluk çocuk işte. Öyle ne diyeyim daha. Ortam pahalı, azıcık uygun olsa daha iyi olur.
Yani gerçekten ben memurum ama sadece pazar için değil, marketler de aynı durumda. Yürekleri acısı, başka bir şey demiyorum.